Agresif Doktor Oyun kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Çoktandır bana gece pazarında ne var abi, gece pazarında ne var abi, Valorant'ta gece pazarını bize bir göster abi deyip duruyordunuz. Ben de bunu gecenin bir yarısında açıyordum. Tabi bildiğiniz gibi takipçilerimiz bizim için önemlidir. Valorant oynayan oyuncularımız, P U B G Mobile ve Fortnite oynayan oyuncularımızın hepsi bizim için kıymetlidir ama gece pazarını sevgili kardeşimiz Mami ile birlikte canlı yayında açarken dedim ben bunu bir kayıt altına alayım da bizim Mami ile birlikte bir şansımızı bir şöyle bir deneyelim ya diye düşündük. Ve şu anda benim Windows on bir bilgisayarda düzgün yani Renan Noyan ama Secure Boot'tan dolayı açamıyorum. BIOS'a giriyorum, Secure Boot yok demiş. Bize bir taraftan da soru sormuş. Kankam şu videoyu bir çekeyim. Tamam mı? Şu gece pazarını bir çekeyim, sana tek tek anlatacağım. Şimdi arkadaşlar birinciyi açtık, bu çıktı. Hemen şöyle silahımıza bakalım. Oni Guardian. Oni Guardian'ı biliyorsunuz ben hiç kullanmam. Hiç kullanmadığım silahlardan birisi. Kötü bir silah mı? Değil. Eğimi iyi olanlar için iyi mi? Çok iyi. Ama arkadaşlar ben kullanmama sebebim benim internetimde laglama var. Yani her dört beş saniyede bir internet göçüyor. Ondan dolayı bu silah alınmaz. Benim için alınmaz. İkinciye bir bakalım. Evet, klasik buzul klasik sevenler var, sevmeyenler var. Bana göre hiçbir işe benzemiyor arkadaşlar. Dolayısıyla size de bundan çıkarsa bence almayın derim. Almayın derim. Zaten yedi yüz yetmiş sekiz. Yani ne gerek var böyle bir klasiğe. Gelelim üçüncüye. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Evet, Semavi Ares. Bildiğiniz gibi arkadaşlar böyle durumlarda en çok çıkan silahlardan biri. Herkes de semavi, semavi aşağı, semavi yukarı, semavi aşağı, semavi yukarı. Bir özelliği yok, vuruş animasyonu yok. Görüntü olarak bana göre çok da iyi bir silah değil. Bunu da es geçiyorum. Kullanım olaraksa agresif doktorda çok kullandığımız bir silah değil arkadaşlar. Geçiyorum dördüncüye. Evet, alınabilir bir silah. Beğenilen bir silah. Vuruş hissiyatı olarak gayet güzel bir silah. Geçtiğimiz günlerde çok önem kazanmasına rağmen gün geçtikçe önemini yitirse de gerçekten güzel bir silah. Özel harekatçı Phantom sevilen bir silah babuş. Fiyat olarak bin yüz otuz dokuz. Sizde çıkarsa kaçırmayın arkadaşlar. Kesinlikle alabilirsiniz. Vuruş hissiyatı var. Hemen vuruş hissiyatını şöyle sizlere bir göstermeye çalışayım. Öldürdükten sonra ölüm hissiyatı da var. Dolayısıyla fena bir silah değil kardeşlerim. Hemen geçiyorum dört ve beşinci silahımıza. Evet, beşinci silah. Yine efso bir silah bu da. Gerçekten yağmacı Ghost sevilen bir silah. Size çıkarsa kaçırmayın, mutlaka alın diye düşünüyorum. Fiyat itibariyle baktığımızda ise arkadaşlar bin altmış beş papel yüzde bilmem kaç indirimiyle yüzde kırk indirime girmiş. Gayet makul. Renk olarak düşündüğünüzde ise özellikle bu rengi ve siyah rengini ben seviyorum. Sizin tabii ki ilgi, alaka ve sevginize bağlı. Hemen dönüyoruz arkadaşlar tekrar ve son olarak da gece pazarımızın sonuncusuna bakıyoruz. Evet, sarmaşık Cihancin hiddeti. Cihancinin hiddeti de arkadaşlar iki bin üç yüz bilmem kaç lira. Vuruş hissiyatı var mı bilmiyorum ama yaprak hissiyatı olduğunu, hareket ederken yaprakların sağa ve sola efil efil dağıldığını biliyoruz. Renk olarak şu renk bana biraz daha hitap ediyor. Belki de Başak Burcu olmamdan kaynaklı olan bir sevdadır. Belki de Türkiye'yi turkuaz temsil ettiğinden olabilir. Ancak arkadaşlar yeşil ve kırmızı renkleri de idare eder düzeyde olduğunu söyleyebiliriz. Evet sevgili kardeşlerim, Agresif Doktor Oyun kanalında zaman zaman yeni videolar, zaman zaman teknik destek videoları, zaman zaman da canlı yayın videoları gelmeye devam edecek. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka Agresif Doktor yayınında, bir başka Agresif Doktor videosunda görüşmek üzere. Akşamları canlı yayınlarımız oluyor. Mutlaka kaçırmayın arkadaşlar. Aynı zamanda depremzedelerde hayatını kaybeden depremzedelerimize, deprem faaliyetleri olaylarında gerçekten e, çok ciddi yara gören bölgelerimize de Allah'tan başsağlığı, yakınlarına sabır, kendilerine çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Elimizden geldiğince maddi manevi yanındayız. Daha önce de duyurusunu yapmıştık. Samimi Mutlak Yemek kanalımızın ve Agresif Doktor Oyun kanalımızın tüm gelirlerini, özellikle bir aylık süreçteki sponsor ve teknik destek gelirlerinin tamamını bu bölgelerimize destek olarak gönderiyoruz arkadaşlar. Göndereceğiz. Bunu da söyleyelim. Allah mekanlarını cennet etsin. Rahmetli olan bütün vatandaşlarımıza da Allah rahmet eylesin. Tekrardan memleketimizin başına inşallah bir daha böyle olaylar gelmez kardeşlerim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.